Merhamet. Her hafta sonu aile geleneğimizdir. Çocuklar, torunlar bizim evde buluşur, yemek yer. Havanın durumuna göre bazen de ızgara yaparız. Yeniden aynı sofrada buluşmanın mutluluğunu, bir araya gelebilmenin tadını, lezzetini, keyfini yaşarız. Buluş, buluşmak ne kadar lezzetliyse, yemekten sonra herkesin kendi evine gitmesi de o kadar keyiflidir. O tatlı yorgunluk ve telaştan sonra sessiz sakin kalmak da ayrı bir güzeldir. O hafta da yine bizim evde buluşmuştuk. Yemekten sonra büyükler bir yerlere dağılmış, çocuklarını da bize bırakmışlardı. Bizim payımıza bir buçuk yaşındaki Selim ile dört yaşındaki Zeynep Alya ve Ahmet Sabri düşmüştü. Genellikle iki saat sonra döner çocuklarını alırlardı. Fakat o gün üç saati geçtiği halde gelmemişlerdi. Eşim çok yorulmuştu. Hayatım, dedi. Zeynep ile Ahmet'i arabayla Ayşelere, büyük kızımıza götürür müsün? Benim biraz uzanmam lazım. Olur, dedim. Selim'i de ver yanımıza. Onunla birlikte gidip geliriz. Arabayı kullanamazsın ki, dedi eşim. Selim'i kucağında tutman lazım. Bugün pazar. Sokaklar tenha. Kucağımdayken de arabayı kullanabilirim. Sen uzan, istirahat et, dedim. Tüm çocukları alarak arabaya bindim. Arka koltukta Zeynep ile Ahmet, kucağımda yani direksiyonda ise bir buçuk yaşındaki Selim vardı. Boyu yetmeyince ayağa kalktı Selim. Baldırlarıma basıp direksiyona yapıştı. Dudaklarıyla da motor sesi çıkarıyor. Sanırsınız ki gerçekten arabayı Selim kullanıyor. Var gücüyle direksiyonu tutup rastgele sağa sola çeviriyordu. Ben de ona fark ettirmeden müdahale ediyordum direksiyona. Yani direksiyon onun kontrolünde görünse de doğal olarak kontrol bendeydi. Elbette Selim'in gidip bir yere çarpmasına, birine zarar vermesine, arabaya veya kendisine kötü bir şey yapmasına izin veremezdim. Derken hayal gücüm devreye girdi. Kendimi Rabbimin dünya denilen aracında tıpkı bizim küçük Selim gibi direksiyonda buldum. Evet, ben de aynı Selim gibiydim. Dünya aracını benim kullandığımı sanıyordum. Fakat garip olan şuydu ki ben aracımı istediğim yere sürebiliyor, gidip bir yerlere çarpabiliyor, birilerine, kendime ya da araca zarar verebiliyordum.
Ve aslında dünya aracının sahibi olan zat, benim Selim'i koruduğum gibi beni korumuyordu. Benim Selim'in yanlışlık ve kötülük yapmasını engellediğim gibi engellemiyordu beni. Üstelik zaman zaman masum insanların canını yakmama bile izin verebiliyordu. Kafam çok karışmıştı. Haşa, ben ondan, Rabbimden daha mı merhametliydim? Tüm kontrol ve güç onda olduğu halde benim Selim'i engellediğim gibi neden o da beni engellemiyordu? Aklımın almadığı bir şeyler vardı burada. Okuduğum kitapları, dinlediğim sohbetleri taradım kafamda. Evet, bir şeyler kalmıştı aklımda. Ama bu bilgiler benim anlayacağım seviyede değildi demek ki. Kalbim mutmain olmuyor, bir türlü yatışmıyor. Rabbimden kalbimi tatmin edecek cevap bekliyor. Aynı akşam yemek sonrası salonda yaşadığımız bir olayı hatırladım. Avukat oğlum Ahmet, damadım Bilal ve en büyük erkek torunum Yavuz bir aradaydı. Her birinin önünde birer bilgisayar oyunu, oyun, oyununa dalmışlardı. Merakla yanlarına gidince bana açıklama yaptılar. O an aynı oyunda iki yüz kişiden fazla insan olduğunu söylediler. Dünyanın değişik ülkelerinden üstelik. Amerika'dan, Avustralya'dan. Herkesin oyunda kendilerini temsil eden avatarları varmış. Ama avatarların kontrolü tamamen kendilerindeymiş. Yani avatarları onlar hareket ettiriyormuş. Söyledikleri ilgimi çekti. Benim arabayı kullandığımı zanneden Selim'i kontrol etmem de tıpkı öyle değil miydi? İki durum arasında bir paralellik kurunca izlediğim o bilgisayar oyunu ile ilgili detayları daha net hatırlamaya çalıştım. Oyun kurucular avatarları vasıtasıyla kaleler fethediyor, düşmanlarını öldürüyor, arada yaralanıyor, hatta bazen ölüyorlardı. Dikkatimi en çok çeken şey oyunda gerçekleşen kötü ya da iyi olayların oyuncuları pek fazla etkilememesiydi. Hatta bunun üzerine bizim çocuklara, yahu yazık değil mi? Düşman da olsa insan sonuçta. Üstelik siz de ölüyorsunuz demiştim. Cahilliğime gülmüşlerdi. Sonra da bana durumu izah ettiler. Aslında ne ölen var ne de yaralanan. Bak, bilgisayarın şu tuşuna basınca ölen insanlar birden canlanıyor. Yaralananlar bir anda iyileşip ayağa kalkıyor. Her şey gibi. Yıkılan şehirler de anında düzelip eski haline geliyor. Ekranda kalan tek şey ise oyuncunun kazandığı puanlar oluyor.
Bunları hatırlamam ve birbiriyle ilgisiz gibi görünen bu iki olay arasındaki bağlantıyı fark etmem zihnimi bir anda aydınlattı. İçimden cevabımı aldım Rabbim, teşekkür ederim dedim.